Herkese kolay gelsin kardeşlerim. Şu görmüş olduğunuz yere bugün itibariyle 10. aydayız biliyorsunuz. 10. ayın 6'sı bugün. Sarımsaklarımızı ektik. Ve can suyumuzu da verdik güzelce. 4000 başa yakın sarımsak ekmişim buraya. Şimdi ilk suyunu da verdik kardeşlerim. Sıranın birine de geçen seneki almış olduğumuz şu sıraya o sarımsağın tohumunu ektim. Ve sulamamızı da yaptık. Sizin tecrübeli kardeşlerimizin sarımsak dikiminde bilgi ve tecrübelerine ihtiyacım var açıkçası. Ben bu suyu verdim. Bu suyu verdikten sonra ikinci sulamayı sarımsaklar baş yaptıktan sonra mı vereyim?